Selamlar herkese, ben Özgür. Bildiğiniz gibi Baldur's Gate üç geçtiğimiz günlerde çıkışını yaptı ve bu yılın en çok beklenen oyunlarından biriydi aslında, Starfield'ın hemen arkasında olduğunu söyleyebiliriz. Aslında bu oyunun bu kadar çok beklenmesi de biraz beni şaşırttı çünkü tür ne yazık ki genel kitleye hitap eden bir tür değil ve bu yüzden de çok fazla oyuncu beklemez gibi düşünüyordum ama özellikle Twitter'da inanılmaz bir heyecan var oyuna karşı. E bu da beni hem şaşırttı hem de mutlu etti çünkü daha fazla istek olursa bu oyun türüne daha fazla oyun gelir. Aslında bugünkü videomuzun konusu da bu. Baldur's Gate üç ile birlikte insanlar işte heyecanla, sosyal medyadaki görmeyle birlikte bu oyuna girecek ve türü belki de sevecek ve daha sonrasında farklı oyunlar oynamak isteyecek. Ben de dediğim gibi hani hem çocuklukta Baldur's Gate oyunlarını oynamış biri olarak hem de D and D ile büyümüş biri olarak bu tarz bu türdeki oyunların hepsini oynamaya çalışıyorum çünkü çok az çıkıyor. O yüzden ben de bu listede Baldur's Gate üçe benzeyen hem daha ucuz hem de daha düşük sistem isteyen oyunları listeledim. Eğer Baldur's Gate üçü oynayıp sevdiyseniz veya görüp sevdiyseniz, alamıyorsanız, sisteminiz yetmiyorsa bu video tam sizlik çünkü hem benzeyen hem ucuz hem de daha düşük sistem isteyen oyunları listeledim. İsterseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. İlk oyunumuz Solasta Crown of the Magister. iki bin yirmi bir yılının başlarında erken erişime açılan ve birkaç ayın ardından da tam sürümü çıkan oyun enteresan bir şekilde hem D and D sevenler için hem de yeni başlayanlar için biçilmiş kaftan. Baldur's Gate'e göre daha da D and D oynuyormuş hissi uyandıran oyun aynı zamanda içerisindeki farklı mekanikleriyle de yeni başlayanlar için de basit bir deneyim sunuyor. Düşük bütçeli bir oyun olduğu için elbette bazı eksileri var. Özellikle Baldur's Gate üçten geçiş yaparsanız bu eksiler daha da gözünüze batabilir. Ancak oyun kesinlikle çok keyifli ve elbette oyunda yine bol bol metin okuyorsunuz. Oyun şu anda Steam'de yüz kırk dört T L. Dilerseniz Baldur's Gate'de de olduğu gibi arkadaşlarınızla birlikte oyunu oynayabilirsiniz. İkinci oyunumuz Wasteland üç. Evet, bu tür güzelmiş, benim beğenimi kazandı ama teması hoşuma gitmiyor diyeniniz varsa bu oyunda tam sizlik. Kıyamet sonrası bir evrende geçen Wasteland üç, oynanış anlamında Baldur's Gate gibi sıra tabanlı bir rol yapma oyunu. Temanın farklı olması da güzel bir artı çünkü fantastik kurgu bir yerden sonra sıkabilir. Ayrıca Baldur's Gate üç ile kıyaslarsak bu sefer metin okuma kısmı daha da az diyebilirim. iki bin yirmi yılında çıkış yapan Wasteland üç şu anda Steam'de altmış bir T L. Dilerseniz Baldur's Gate'de de olduğu gibi arkadaşlarınızla birlikte de oynayabilirsiniz. Üçüncü ve dördüncü oyunumuzu birlikte söylüyorum çünkü bir seri önereceğim. Serinin iki bin on sekiz yılında çıkan oyunu Pathfinder Kingmaker ve serinin iki bin yirmi bir yılında çıkan ikinci oyunu Pathfinder Wrath of the Righteous. Her iki oyunda düşük bütçeyle yapılan, hatta ikinci oyun tamamen Kickstarter projesi sayesinde çıkabilen sıra tabanlı bir rol yapma oyunu. Dediğim gibi düşük bütçeli bir oyun olduğu için eksileri maalesef var. Ancak hikaye, zengin metin ve D and D'ye yakın bir deneyim arıyorsanız her iki oyunu da oynayabilirsiniz. Şunu da belirtmekte fayda var. Bu oyunları ne yazık ki arkadaşlarınızla oynayamıyorsunuz. İlk oyun şu anda Steam'de otuz iki T L, ikinci oyun ise yüz seksen üç T L. Şahsi olarak ilk oyunu daha çok sevdiğimi de söylemem lazım. Beşinci oyunumuz Expeditions Rome. Yine tür güzel ama farklı tema yok mu diyenler için önerebileceğim Expeditions Rome, geçtiğimiz yıl çıkan bağımsız yapımlardan biri ve kesinlikle en iyiler arasına adını yazdıran bir oyun oldu. İsminden de anlayabileceğiniz gibi bu sefer de Roma döneminde geçen bir oyun. Oyunda babasının bilinmeyen bir politik rakip tarafından öldürülmesinin ardından Roma'dan kaçmak ve Yunan isyanını bastırmaya yönelik askeri eyleme sığınmak zorunda kalan genç Legatus'u canlandırıyorsunuz. Siz ve yeni sizin kontrolünüze verilmiş dört farklı yoldaşınız ile hem kendinizin hem de Roma'nın geleceğini belirliyorsunuz. Oynanış Olarak yine Baldur's Gate gibi ancak metin okuma kısmı çok daha az diyebilirim. Yine de hikaye bir hayli takip edilesi. Son bir eksi olarak arkadaşlarınızla oynayamayacağınızı da belirtmem lazım. Oyun şu anda Steam'de iki yüz on T L. altıncı ve yedinci oyunumuz yine bir seri, Pillars of Eternity. R P G konusunda usta isimlerin yer aldığı Obsidian'ın ilk oyununu geliştirdiği Pillars of Eternity özellikle oynanış ve hikaye anlamında kendine hayran bırakan bir yapım. İlk oyun iki bin on beş yılında, ikinci ise iki bin on sekiz yılında çıkış yaptı. Her iki oyunun da mekanikleri birbirine çok benzer ve Baldur's Gate ile de çok benzer. Eğer zengin bir hikaye, kaliteli bir oynanış istiyorsanız düşünmeden tercih edebilirsiniz. Bu arada Obsidian'ı nereden duydum diye düşünüyorsanız Fallout New Vegas isimli en başarılı Fallout oyunlarından birini geliştirdiklerini de belirteyim. İlk oyun şu anda Steam'de kırk dokuz T L, ikinci oyun ise yetmiş yedi T L. Geldik sekizinci oyuna. Bu oyunu zaten duymuşsunuzdur. Ben de her fırsatta insanlara öneriyorum. Temelde tarz olarak ve tema olarak biraz farklı olsa da seçimlerinizin çok etkili olduğu, kaliteli bir hikayeye sahip ve gerçek bir rol yapma oyunu. Evet, Disco Elysium'dan bahsediyorum. Sıra tabanlı bir aksiyon yok oyunda. Hatta bir combat olmadığını da söylemek lazım. Ancak Baldur's Gate üçün metin okuma kısmını çok sevdiyseniz işte size kitap olarak bile değerlendirilebilecek son yılların en iyi oyunu Disco Elysium. Şu anda Steam'de altmış bir T L ve Türkçe dil desteği de var. Geldik son iki oyunumuza. Bu oyunlar yine bir seri ve Baldur's Gate üçe her anlamda bir hayli benzeyen, hatta bazı açılardan daha da güzel olan bir oyun diyebilirim. Divinity serisi. Divinity serisinde Baldur's Gate üçü yapan Larian Studio yapıyor. Zaten Divinity iki ile birlikte bu stüdyonun tanındığını da söyleyebiliriz. İlk oyun iki bin on beş yılında çıkış yaptı ve yine muazzam bir oyun. Mekanik anlamında bazı eksileri var ancak ilk oyun olduğu için çok da eleştirmemek lazım. Ancak iki bin on yedi yılında çıkış yapan ikinci oyun gerçekten bir başyapıt. Bu oyunları da oynayınca aslında Baldur's Gate üçün kendi özüne değil de bu oyunlara ne kadar benzediğini fark edeceksiniz. Bu yüzden Baldur's Gate üç oynayanların kesinlikle ama kesinlikle deneyimlemesi gereken ve hayran bırakacağına emin olduğum bir seri. Özellikle karakterleri ve oynanış kısmını Baldur's Gate üçten çok daha beğendiğimi söylemem lazım. Son olarak eğer zorluk da seviyorsanız oyunu Fane karakteriyle oynamanızı tavsiye ederim. Zorluk sadece sizin için biraz daha artıyor ama çok daha eğlenceli bir hale geliyor. Larian'dan artık beklentim Baldur's Gate üç bittiği zaman yeni bir Divinity oyunu olacaktır. Ve tabii ki bu oyunu da arkadaşlarınızla birlikte oynayabiliyorsunuz. İlk oyun şu anda Steam'de dört yüz doksan dokuz T L, ikinci oyun ise beş yüz doksan dokuz T L.
Liste bu şekildeydi. Listedeki oyunları beğendiniz mi? İlginizi çekti mi? Oynayacak mısınız? Veya listedeki oyunlardan oynadığınız var mıydı? Yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bana destek olmak için bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.